2. Abdülhamid Han. Takvimler 31 Ağustos 1876'yı gösterdiğinde içeride ve dışarıda pek çok problem ve çöküntü yaşayan Osmanlı İmparatorluğu'nun başına yeni, cesur, gözü kara, doğru bildiklerinde ve memlekete faydalı olduğunu düşündüğü işlerde inatçı, hükümdar karakterinin yanında bir o kadar da maneviyata ve ailesine düşkün, kimilerine göre sıradan fakat pek çok tarihçi ve yazara göre ise Osmanlı'nın çöküşünü yavaşlatmış, hatta projelerinin ve zekasının gereği yerine getirilebilse Osmanlı'nın tekrar yükseliş umudu olacak olan Sultan II. Abdülhamid Han tahta çıkmıştır. Gelin şimdi sizlerle tarihin tozlu sayfalarını biraz karıştırıp Sultan II. Abdülhamid'in şehzadeliğinden başlayarak hükümdarlığının doruk noktalarına ulaştığı yıllara dek yaptıklarına ve yaşadıklarına daha yakından bakalım. Sultan II. Abdülhamid'in şehzadelik yılları. Sultan Abdülhamid Han uzunca boylu, esmerce tenli, uzunca burunlu, ela gözlü, hafif kıvırcık sakallıdır. Zeka ve hafızasının güçlü olduğu, açık bir tarzda konuştuğu, kendisine anlatılanları uzun müddet sabırla dinlediği söylenen Sultan Abdülhamid oldukça dindar bir insandır. Kızı Ayşe Sultan babasının dindarlığını şöyle anlatmıştır. Babam doğru ve tam dini itikada sahip bir Müslümandan başka bir şey değildir. 5 vakit namazını kılar, Kur'an-ı Kerim okurdu. Daima camilere gittiğini, Ramazanlarda Süleymaniye Camii'nde namaz kıldığını, o zamanlar camide açılan sergilerden alışveriş ettiğini hikayelerinde bizlere anlatırdı. Babam herkesin namaz kılmasını, camilere gitmesini çok isterdi. Sarayın hususi bahçesinde 5 vakit ezan-ı Muhammed'i okunurdu. Babamın bir sözü vardı. Din ve fen, bu ikisine de itikat etmek caizdir derdi. 2. Abdülhamit, Sultan Abdülmecid'in Terimüjgan Kadın Efendi'den olan oğludur. 21 Eylül 1842 yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul'da Topkapı Sarayı'nda dünyaya gelmiştir. Henüz 10 yaşındayken annesini kaybetmiştir. Sultan Abdülmecid'in diğer çocuksuz eşi Pirüstü Kadın Efendi tarafından büyütülmüştür. Pirüstü Kadın Efendi Abdülhamid'i kendi çocuğu gibi büyütmüştür. Babasının ölümünden sonra yerine tahta geçen amcası Abdülaziz, diğer şehzadelerle birlikte Abdülhamid'in eğitimiyle de yakından ilgilenmiştir.
2. Abdülhamit, Gerdan Kıran Ömer Efendi'den Türkçe ve Edebiyat, Ali Mahvi Efendi'den Farsça, Vakanüvis Lütfi Efendi'den Osmanlı Tarihi, İbrahim Ethem Paşa ve Monsieur Gardet'tan Fransızca, Miralay Lombardi ve Calisto Goetelli'den musiki dersleri almıştır. Gençlik günlerinde veliaht olarak büyük kardeşi Şehzade 5. Murat görüldüğü için saray çevrelerinde fazla ilgi görmeyen Abdülhamit, bu nedenle aşırılıktan uzak, sade bir hayat yaşamıştır. Opera ile ilgilenen, birden çok opera klasik eserlerini Türkçe'ye bizzat tercüme eden ve tercüme ettiren 2. Abdülhamit, 2. Mahmud'un zamanında kurduğu Mızıkayı Hümayun için opera eserleri bestelemiştir. Marangozluk zanaatinde de çok maharetli olan Abdülhamit, bugün Yıldız Sarayı ve içerisindeki Şale Köşkü ile Beylerbeyi Sarayı'nda görülebilecek birçok yüksek kalite mobilyanın da zanaatkarıdır. 2. Abdülhamit, kendisinden önceki diğer padişahların aksine şehzadeliği sırasında yurt dışı ziyaretlerine çıkmış, tahta çıkmasından 9 yıl önce amcası Sultan Abdülaziz'in 1867 yılında çıktığı Avrupa gezisinde amcasına refakat etmiştir. Bu gezide 30 Haziran 10 Temmuz tarihlerinde Paris, 12-23 Temmuz tarihlerinde Londra, 28-30 Temmuz tarihlerinde ise Viyana ziyaretlerinde bulunmuş, Avrupa'nın pek çok önemli şehri ve başkentini ziyaret etmiştir. Sandalyede oturup kılıcıyla verdiği meşhur pozun fotoğraflandığı kale olan Balmoral Kalesi bu gezide ziyaret edilmiştir. Sultan II. Abdülhamid'in tahta çıkışı. Sultan II. Abdülhamid Han 31 Ağustos 1876 yılında padişah ilan edilmiştir. 7 Eylül günü ise Eyüp'te kılıç kuşanmıştır. Sultan II. Abdülhamid'in günde muntazam olarak 15-16 saat çalıştığı söylenmektedir. Çalışma saatleri dışında hobi olarak marangozlukla uğraşmıştır. Gençliğinde binicilik, yüzme, atıcılık, güreş gibi sporlar yapmıştır. Tiyatro ve operaya olan ilgisi de çok büyüktür. Yıldız Sarayı'nda yaptırdığı tiyatroda çeşitli oyun ve operaları hususi olarak getirtirir ve ailesiyle birlikte seyreylerdi. 2. Abdülhamit matbaa ve yayın işlerine çok meraklıydı. Modern matbaa makinelerini Türkiye'ye getirtip kaliteli divan eserleri bastırmıştır. 2. Abdülhamit ordu ve donanma, eğitim, sağlık, ulaşım, haberleşme ve sosyal yardımlaşma alanlarında pek çok ıslahata imza atmış, ülkesinin eski güç ve kudretine kavuşması için canı gönülden çaba sarf etmiştir. Saymakla bitiremeyeceğimiz bazı ıslahatlardan bahsetmek gerekirse, bizzat 2. Abdülhamid Han'ın emriyle yurdun dört bir yanında eğitim ıslahatları yapılmıştır.
Ortaokullar kurulmuş, liseler kurulmuş, kız öğretmen okulu açılmış, hukuk fakültesi, güzel sanatlar fakültesi, ticaret fakültesi, yüksek mühendislik fakülteleri ve siyasal bilgiler fakültesi açılmıştır. Bugün hala kullandığımız Terkos suyu hizmete girmiştir. Yine 2. Abdülhamid'in emriyle bütün yurtta liseler açılmaya başlanmış, Ziraat Bankası kurulmuştur. Bursa'da bir ipekhane açılmıştır. Rumeli, Anadolu, Bağdat ve Hicaz demiryolları onun emriyle başlamıştır. Abdülhamit tahta çıktığında Osmanlı İmparatorluğu büyük bir buhrandaydı. 1871'de Ali Paşa'nın ölümünden sonra saray ile Bab-ı Ali arasındaki çelişme alevlenmiş, 1875'te devlet borçlarını ödeyemez hale düşerek Muharrem Kararnamesi ile moratorium ilan etmiş, Rusya'nın başını çektiği Panslavizm akımının etkisiyle Balkanlarda milli isyanlar baş göstermişti. Yurt içinde meşrutiyet yanlısı görüşler güçleniyor, hatta padişahlığın tasfiyesiyle Cumhuriyet ilanı fikri tartışmaya açılıyordu. Abisinin yerine tahta geçirildikten sonra her iki saltanat değişiminin mimarı olan Mithat Paşa'yı sadrazam yaptı. Sultan II. Abdülhamit Han 23 Aralık 1876 yılında Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası olan Kanuni Esasi'yi ilan etmiştir. Meclisi Mebusan ve Ayan Meclisi üyelerinden oluşan ilk meclis, Meclisi Umumi, 19 Mart 1877 yılında açılmıştır. Böylece 1. Meşrutiyet dönemi başlamıştır. Padişah ile meclisin ülkeyi birlikte yönetmesi ilkesine dayanan anayasal monarşi sistemine geçilmesiyle birlikte yargı bağımsızlığı ve temel hakların anayasada teminat altına alınmasına rağmen esas hakimiyet padişahın olarak kalmıştır. Abdülaziz döneminde 1876 yılında başlamış olan Hersek isyanı ve Bulgar isyanları sürerken 5. Murat döneminde Sırbistan ve Karadağ ile de savaşlar Balkan topraklarını savaş alanına çevirmiştir. Bu isyanları kışkırtan ve destekleyen Rusya, Şark meselesini halletmek üzere fırsat kollamaktadır. Kırım Savaşı sırasında Rusya, aralarında Osmanlı Devleti'nin de bulunduğu Batı İttifakı'na yenilmiş ve yalıtılmıştı. Çeşitli ıslahatlar yapmasına rağmen ülkenin iç ve dış tehditleri pek çok önem arz ediyordu. Sırbistan 1815 yılında özerklik kazanmış, bu özerklik Ruslarla imzalanan Akkerman Anlaşması ve Edirne Anlaşması ile teyit edilmiş, 1835 yılında Sırbistan'ın ilk anayasası kabul edilmiş, 1867 yılında ise Batılı ülkelerin baskısıyla Türk birliklerinin Sırbistan'daki bütün kalelerden çekilmesi üzerine Sırbistan görünüşte özerk ancak fiilen bağımsız bir yapıya kavuşmuştur.
Karadağ ise İşkodra'ya bağlı bir sancak olmakla birlikte Osmanlı hakimiyeti için askeri harekat yapılmasına lüzum görülmeyen çorak bölgede Vladika adlı yöneticiler kısmi bir özerklik yaşamakta olup 1852 yılında Rusların da desteğiyle Karadağ Prensliği adıyla bu özerkliği resmiyete kavuşturmayı başarmışlardır. Geleceği gören ve etraftaki tehditlere karşı bir bir ıslahatlar yapan 2. Abdülhamit Han, dış borçların içinden çıkılmaz bir hale geldiği 1881 yılında Duyun-u Umumiye'yi kurmuştur. Bu kurum Osmanlı Devleti'nin iktisadi işlerini yönetecek ve dış borçlanmayı azaltacaktır. Osmanlı'nın tekrar eski günlerindeki güç ve kudrete kavuşacağını düşünen Batı, Sultan II. Abdülhamid'in tahttan indirilmesine varacak olan acı olayların gerçekleşmesini sağlamıştır. 12 Nisan'ı 13 Nisan'a bağlayan gece, Taksim Kışlası'ndaki avcı taburuna bağlı askerlerin subaylarına karşı ayaklanarak kendilerine önderlik eden din adamlarının peşinde Heyet-i Mebusan'ın önünde toplandılar ve ülkenin şeriata göre yönetilmesini istediler. Hüseyin Hilmi Paşa hükümeti isyancılarla uzlaşma yolunu seçti ve hükümet üyeleri tek tek istifa etti. Şüphesiz bu dış mihrakların oluşturduğu bir tehditti. İsyan Heyeti Mebusan üzerinde de etkili oldu. O gün İttihat ve Terakki üyesi mebuslar can güvenlikleri olmadığı için meclise gitmedi. Bazıları İstanbul'dan uzaklaşırken bazıları da şehir içinde saklandı. Bu arada isyancılar İttihatçı subaylarla mebusları buldukları yerde öldürüyorlardı. Hükümetin ve meclisin etkisiz kalmasıyla 2. Abdülhamit yeniden duruma hakim oldu. İsyanı başlatan muhalefet ise herhangi bir programdan mahrum olduğundan önderliği elde edemedi. İttihat ve Terakki asıl güç merkezi olan Selanik'te 3. Ordu'yu harekete geçirdi. Böylece isyanı bastırmak üzere hareket ordusu kuruldu. İsyancılar 23 Nisan'ı 24 Nisan'a bağlayan gece İstanbul'a girmeye başlayan harekat ordusuna karşı başarısız oldular. Heyeti Mebusan ve Heyeti Ayan da bir gece önce Yeşilköy'de toplanarak hareket ordusunun girişiminin meşruluğunu tasdik etmiştir. İsyanın bastırılmasından sonra sıkı yönetim ilan edildi ve isyancıların önderleri Divan-ı Harp'te yargılanarak ölüm cezasına çarptırıldılar. Muhalefet hareketi önemli kayıplara uğradı. Ancak en önemli gelişme, Meclis-i Umumi Milli adı altında toplanan Heyeti Mebusan ve Heyeti Ayan'ın 27 Nisan'da 2. Abdülhamid'in tahttan indirilmesini, yerine 5. Mehmet'in geçirilmesini kararlaştırmasıydı.
Ayrıca 2. Abdülhamid'in İstanbul'da kalması da mahsurlu bulunarak Selanik'te oturması münasip görüldü. Divan-ı Harp 2. Abdülhamid'i yargılamak istediyse de yeni kurulan Hüseyin Hilmi Paşa hükümeti bunu kabul etmedi. 3 sene Selanik'te ev hapsinde tutulduktan sonra 2. Abdülhamit 1912'de İstanbul'daki Beylerbeyi Sarayı'na getirildi. 10 Şubat 1918'de İstanbul'da vefat etti. Bugün aziz hatırası ve naaşı Sultan II. Mahmud Türbesi'nde bulunmaktadır. Kısaca 2. Abdülhamit Han, namı değer Ulu Hakan, ülkedeki ve dünyadaki tehditleri görmüş, tehditleri bertaraf etmek için büyük çaba sarf ederek çalışmış, Osmanlı'nın alışık olmadığı pek çok ıslahata imza atmış, aydın, mümin, zanaatkar, sanatsever ve zeki karakteriyle ön plana çıkmış, nitekim aslanı kediye boğduran emperyal güçler tarafından tahttan indirilmiştir.